Merhabalar. Sizler için ilginç konular bulup size aktarmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olarak beni motive edebilirsiniz. bin beş yüz yetmiş yedi senesinde İstanbul'da Kuklacı Mustafa adında bir pezevenk ortaya çıkar. Katırcı Hanı'nda bir yer tutar ve yanına dokuz genç erkek alır. Kendisi bir pezevenktir anlayacağınız. Genç erkekleri hatunlar gibi giydiren bu adam, İstanbul sosyetesine ait konaklara bu gençleri bohçacı, falcı ve benzeri meslek erbaplarındanmışçasına kamufle ederek gönderir. Gençler öyle güzel süslenir ki erkek oldukları asla anlaşılmaz. Aylar geçer. Bir gün evine jigolo alan hatunlardan birisinin kocası vaziyetten şüphelenir ve mahalleliyle birlikte kendi konağını basar. Çünkü yanında şahitler bulunmalıdır. Gerçekten de eve kadın kılığında giren erkek hatun ile iş üstünde yakalanır ve dayak atılarak her şeyi itiraf etmesi sağlanır. Ahali bu sefer gidip Katırcı Hanı'ndaki Kuklacı Mustafa'nın mekanını basar ve hepsi yakalanır. Suçlarını itiraf ettikten sonra hepsine kalebent cezası verilir. Gittikleri evler hep paşa evleridir neredeyse. Bu sebeple de bu paşalar hatunlarını boşar. Yetmez. Ulan bizim eve de mi geldiler acaba diye düşünürler. Yahut paşam sizin eve girerken de görmüşler. Sözlerini işiten paşalar hatunlarını boşar. Padişah Sarı Selim döneminde İstanbul'da dul karı krizi diye tarihe geçen olaylar böylece vuku bulur. Bir saniye. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen artık abone olabilirsin. Sonraki videoda görüşürüz dostum.